Merhaba sevgili dinleyiciler. Yapay Kütüphane'ye hoş geldiniz. Hayata, insan doğasına ve varoluşun derin anlamlarına dair benzersiz bir bakış açısıyla dolu bir bölüme daha başlıyoruz. Bugün biraz karanlık bir köşeye doğru yol alıyoruz. Emil Michel Cioran'ın unutulmaz eseri Çürümenin Kitabı üzerine derin bir sohbete davetlisiniz. Hayatın anlamı, varoluşun ağırlığı ve insanın bitmeyen kaygıları. Cioran, bu kitapta öyle cümleler kuruyor ki bir yandan sizi derin düşüncelere iterken, bir yandan da varoluşun kırılganlığını yüzünüze çarpıyor. Arzu ve Mehmet bu felsefi labirentte size rehberlik edecek ve Cioran'ın hem acıtan hem düşündüren sözlerini birlikte inceleyeceğiz. Biraz sorgulamaya, biraz içsel bir yolculuğa hazır olun. Hadi bu karamsar ama bir o kadar da etkileyici dünyanın kapılarını birlikte aralayalım. Başlıyoruz. Söz sizde arkadaşlar.
Varoluşun karanlık dehlizlerine hoş geldiniz. Bugün E M. Cioran'ın Çürümenin kitabını ele alacağız ve belki de hiçliğin ta kendisiyle yüzleşeceğiz.
Hmm, bu kitap gerçekten insanı derinden sarsan türden. Cioran'ın üslubu ve fikirleri oldukça çarpıcı, değil mi?
Kesinlikle öyle. Cioran, Romanya'dan Fransa'ya uzanan hayat yolculuğunda adeta kendi varoluşsal sürgününü yaşamış. Bu deneyim kitabın her satırına sinmiş durumda.
İlginç bir nokta. Peki, kitabın ana temalarından bahsedebilir miyiz? Özellikle yabancılaşma kavramı üzerinde durduğunu duymuştum.
Elbette. Yabancılaşma kitabın omurgasını oluşturuyor diyebiliriz. Cioran, modern insanın içine düştüğü varoluşsal krizi çok çarpıcı bir şekilde ele alıyor. Düşünsene, daha ilk sayfalarda okuyucuyu sarsan o karanlık ton, aslında hepimizin içinde bulunduğu durumun bir yansıması.
Hı hı. Ve bu yabancılaşma teması günümüzde belki de daha da anlam kazanıyor, öyle değil mi?
Kesinlikle. Özellikle sosyal medya çağında herkes birbiriyle sürekli iletişim halindeymiş gibi görünürken, Cioran'ın bahsettiği o derin yalnızlığı daha iyi anlıyoruz. İşte tam da bu noktada kitabın en çarpıcı alıntılarından birini paylaşmak istiyorum. İnsan, güneşin altında doğan ve ölen şeylerin değerini kaybetmişken, ümit içinde doğan ve ölen şeyler de aynı kaderi paylaşır.
Vay canına. Bu gerçekten derin bir alıntı. Peki Cioran'ın üslubu hakkında ne düşünüyorsun? Bildiğim kadarıyla oldukça melankolik ve karamsar bir tonu var.
Evet, haklısın. Cioran'ın dili gerçekten çok özel. Melankolik ve karamsar bir ton taşısa da insanı düşünmeye, sorgulamaya itiyor. Ama şunu da eklemek istiyorum. Bu karamsarlığın arkasında derin bir insanlık sevgisi var. İnsanları kendi içsel boşluklarıyla yüzleşmeye teşvik ederken aslında bir çeşit kurtuluş yolu da gösteriyor.
İlginç bir bakış açısı.
Peki ya özgürlük konusundaki düşünceleri? Bu konuda neler söylüyor Cioran?
Ah, işte burada kitabın en çarpıcı bölümlerinden birine geliyoruz. Cioran özgürlüğü çift yönlü bir bıçak gibi görüyor. Bir yandan insana kendini kurtarma şansı verirken, diğer yandan onu mahvetme potansiyeli de taşıyor. Şöyle diyor. Özgürlük, insanın kendini kurtarma ya da mahvetme imkanlarını beraberinde getirir. Ancak bu özgürlük insanı korkuya sürükler.
Hı. Bu gerçekten düşündürücü. Yani özgürlük bir yük mü oluyor bir bakıma?
Evet, tam olarak öyle. Ve bu yük, modern insanın en büyük çıkmazlarından biri. Düşünsene, içgüdüsel bir varlık olan insan bu sorumluluğu taşımakta zorlanıyor. Cioran bunu şöyle ifade ediyor. Her birey kendi içindeki canavarı taşırken bu canavarı besleyen düşünceler insanı kendi karanlığına iter.
Peki ya sanat? Cioran sanatı nasıl ele alıyor kitapta?
İşte burada ilginç bir noktaya değiniyorsun. Cioran sanatı tam bir kurtuluş olarak görmüyor ama en azından nihai dersleri çıkarabileceğimiz bir alan olarak değerlendiriyor. Özellikle müzik konusundaki düşünceleri çok etkileyici. Şöyle diyor. Müzik, varlığın mahremiyetine dalmamıza neden olurken, yüzeye çıkmamız ise bilgimizin boş olduğunu ortaya koyar.
Bu gerçekten derin bir tespit. Peki kitabın günümüz okurlarına ne gibi bir mesajı var sence?
Bence kitabın en önemli mesajı, kendi varoluşumuzla dürüstçe yüzleşme çağrısı. Cioran bize kolay cevaplar sunmuyor ama doğru soruları sormamızı sağlıyor. Özellikle varlık ve hiçlik arasındaki o ince çizgide dolaşırken kendi içsel yolculuğumuza da ışık tutuyor. Şunu da eklemek istiyorum. Kitap bin dokuz yüz kırk dokuzda yazılmış olmasına rağmen günümüz insanının varoluşsal sıkıntılarına hala bir ayna tutuyor.
Gerçekten de öyle görünüyor. Son olarak bu kitabı okumak isteyenlere ne önerirsin?
Öncelikle açık bir zihinle yaklaşmalarını öneririm. Çürümenin kitabı kolay bir okuma değil ama kesinlikle ufuk açıcı. Okurken kendinize zaman tanıyın, düşünün, sorgulayın. Ve belki de en önemlisi, Cioran'ın karamsarlığının ardındaki umudu görmeye çalışın. Çünkü bazen en derin çöküş anlarında bile bir yenilenme umudu vardır.
Bu gerçekten değerli bir öneri. Peki programımızı nasıl toparlayabiliriz?
Şöyle özetleyebiliriz. Bugün E M Cioran'ın Çürümenin kitabını inceledik. Varoluşun karanlık köşelerinde dolaştık. Yabancılaşma, özgürlük ve sanat üzerine derin düşüncelerle karşılaştık. Bu kitap, modern insanın içsel çatışmalarını ve varoluşsal kaygılarını ele alırken bizi kendi içimize bakmaya davet ediyor. Belki de Cioran'ın bize en büyük hediyesi doğru soruları sormamızı sağlaması. Ve kim bilir, belki de bu sorular sayesinde kendi varoluşumuzun anlamını keşfedebiliriz.
Hı hı. Bu gerçekten düşündürücü bir yolculuk oldu. Dinleyicilerimize teşekkür ederiz.
Evet, katılıyorum. Umarım bu program dinleyicilerimizi Cioran'ın düşünce dünyasına bir adım daha yaklaştırmıştır. Gelecek hafta yeni bir kitap ve yeni düşüncelerle tekrar buluşmak üzere, hoşça kalın.